Abese Suresi, Kur'an-ı Kerim'in 80. suresidir ve birçok fazileti barındırır. Bu sure, özellikle insan ilişkileri ve toplumsal duyarlılık açısından önemli dersler içerir. Abese Suresi, adını Abese kelimesinden alır. Bu kelime, yüzü ekşitmek, somurtmak anlamına gelir. Sure, Hazreti Peygamber'in bir gün, kör bir sahabi olan Abdullah bin Ümmü Mektum ile konuşurken, o sırada yanındaki zengin ve etkili kişilere daha fazla önem vermesi üzerine inmiştir. Bu olay, bize insanlara eşit mesafede durmamız gerektiğini hatırlatır. Bu surede Allah, insanların dış görünüşlerine veya sosyal statülerine göre değil, kalplerinin ve niyetlerinin güzelliğine göre değerlendirilmesi gerektiğini vurgular. Bu, toplumda adaletin ve eşitliğin sağlanması açısından son derece önemli bir mesajdır. Abese Suresi, aynı zamanda ahiret hayatının gerçekliğine de dikkat çeker. İnsanların, bu dünyada yaptıkları her şeyin bir karşılığı olacağını unutmamaları gerektiğini hatırlatır. Sure, kıyamet günü, insanların yüzleri parlayacak ifadesiyle, o günün önemini ve insanların o gün karşılaşacakları durumları anlatır. Bu, bize her anımızın kıymetini bilmemiz gerektiğini, hayatımızı nasıl yaşadığımızın ve hangi niyetlerle hareket ettiğimizin önemini hatırlatır. Ayrıca Abese Suresi, Allah'ın rahmetinin ve bağışlamasının geniş olduğunu da ifade eder. Her ne kadar insanlar hata yapsa da, Allah'ın affediciliği her zaman vardır. Bu, bize umudumuzu kaybetmememiz gerektiğini, her zaman tövbe etme ve kendimizi düzeltme fırsatımızın olduğunu gösterir. Son olarak, Abese Suresi, insanlara karşı duyarlılığımızı artırmamız gerektiğini vurgular. Toplumda zayıf, muhtaç veya dışlanmış olanlara karşı daha fazla ilgi göstermemiz, onların da birer insan olduğunu unutmamamız gerektiğini hatırlatır. Bu sure sadece bir metin değil, aynı zamanda hayatımıza yön verecek bir rehber niteliğindedir. Her bir ayeti derin anlamlar ve dersler barındırır. Abese Suresinin fazileti bu derinlikte ve anlamda gizlidir. Bu sureyi anlamak ve hayatımıza uygulamak, hem bireysel hem de toplumsal olarak bizlere büyük faydalar sağlayacaktır.